iki bin on yedi yılında A B D'de bir genç pencere pervazındaki güvercin yardımıyla sınavı geçmeye çalıştı. Kahramanımızın adı Steven'dı ve veterinerlik okuyordu. Dersleri pek iyi değildi ama hayal gücü mükemmeldi. Sınav yaklaşıyordu ancak Steven'ın ders çalışmaya üşendiği anlaşılıyor. Bu yüzden kopya çekmenin çok sıradan bir görev olduğuna karar vererek dahiyane bir plan yaptı. Arkadaşı teknik işlerle uğraştı, mikro kulaklık, kamera, verici. Steven ise güvercinliği olan bir tanıdığının yanına gitti. Tanıdığı uysal güvercinlerinden birini ödünç vermeyi kabul etti. Steven arkadaşıyla birlikte birkaç gün boyunca her sabah kuşları doğru sınıftaki pencere pervazında besledi. Güvercin alıştı ve tam programa göre gelmeye başladı. X gününde akıllı öğrencimiz mini kamerayı kuşun boynunda dikkatlice taktı. Plan basitti. Kuş gelir, kamera soruyu çeker, dışarıdaki arkadaş videoyu alır ve kulaklık aracılığıyla cevapları Steven'a iletirdi. Sınav başladı, kuş tam zamanında geldi. Steven doğru cevapları yazarken kendini casus filmlerinin kahramanı gibi hissediyordu. Kısacası her şey mükemmel gidiyordu. Ancak bir noktada öğretim görevlisi pencereye yaklaştı ve şüpheli bir şekilde donatılmış güvercini fark etti. Sonunda kanatlı özel ajan aniden havalandı, uçup gitti ve kamera koptu, aşağıda duran arkadaşının kafasına düştü. Adam çığlık attı, Steven geriye döndü ve kulaklığına uzandı, tam o anda her şey açığa çıktı. Sonuç olarak sınavdan men edildi ve tanıdığına bir güvercin borçlu kaldı.